Kayıp kıta 40 milyon yıl sonra keşfedildi. Türkiye de içinde. Aralarında Türk, Amerikalı ve Fransız bilim insanlarının bulunduğu bir ekip, yaklaşık 40 milyon yıl önce ortadan kaybolan bir kıta keşfetti. Balkanadolu adı verilen kıta, Balkanları ve Anadolu topraklarını kapsıyor. Earth Science Reviews adlı dergide yayımlanan çalışmanın yazarları, Balkanadolu kıyasının daha önce komşu kıtalardan ayrılmış olan Asya memelilerinin yaklaşık 34 milyon yıl önce Avrupa'yı kolonize etmesine izin vermiş olabileceğini açıkladı. Ancak ekibe göre 34 milyon yıl önceki büyük bir buzullaşma, muhtemelen Antarktika buz tabakasının oluşumuna yol açarak bu süreçte deniz seviyelerinin düşmesine ve Balk Anadolu'nun Batı Avrupa'ya bağlanmasına neden oldu. Bu durumun ardından Afrika ve Arap Yarımadası'ndaki memelilerin üçte ikisinden fazlası, küresel soğuma ve deniz seviyesindeki düşüşlerin damgasını vurduğu Eosen Oligosen, 55 ila 34 milyon yıl önceki bir dönem, bu döneme geçişi sırasında üçte ikisinden fazlası yok oldu. Aynı zamanda Avrasya'da bu küresel çevresel etkiler, Avrupa'da Grande Coupure adı olarak bilinen deniz organizmaları, bitkiler ve kara hayvanlarının toplu olarak yok olmasına yol açtı. Eosen döneminde milyonlarca yıl boyunca Batı Avrupa ve Doğu Asya, çok farklı memeli faunasına sahip iki ayrı kara kütlesi oluşturdu. Örneğin Avrupa ormanları, günümüz atlarıyla uzaktan akraba olan ancak daha çok günümüz tapirlerine benzeyen, soyu tükenmiş bir grup olan Paleoteres gibi yerli faunaya ev sahipliği yaparken, Asya'da bugün her iki kıtada da bulunan memeli aileleri de dahil olmak üzere daha çeşitli bir fauna yaşıyordu. Grande Coupure adı verilen ve günümüzden yaklaşık 34 milyon yıl önceki olaylarda Batı Avrupa, daha sonra Asya türleri tarafından kolonize edildi. Bu da omurgalı faunasının büyük bir yenilenmesine ve yerli memelilerin yok olmasına yol açtı.
Bununla birlikte Balkanlarda bulunan fosiller, Asya memelilerinin Grande Coupure'den 5 ila 10 milyon yıl önce Güney Avrupa'da bulunduğunu ve bilim insanlarının kafasını karıştıran daha eski bir kolonizasyonu akla getirdi. Şimdi Ulusal Bilimsel Araştırma Merkezi, CNRS araştırmacıları tarafından yönetilen Fransız, Amerikalı ve Türk paleontologlar ve jeologlardan oluşan ekip cevabı bulduklarını düşünüyor. Bilim insanları, Türkiye'de Büyük Teflek adı verilen 38 ila 35 milyon yıl öncesine ait yeni bir fosil yatağı keşfetti. Asya kökenli memelilere ev sahipliği yapan yatak, Anadolu'da şimdiye kadar keşfedilen en erken fosillere sahip. Ayrıca araştırmacılar bölgede Eosen'in sonunda ölen büyük gergedanlara benzeyen Brontotheres'e ait çene parçaları da buldular. Bu durum, bilim insanlarının Balk Anadolu'nun 40 milyon yıl önce Asya memelileri tarafından henüz tam olarak anlaşılamamış coğrafi değişikliklerin bir sonucu olarak kolonize edildiği sonucuna varmalarına neden oldu. Sonuç olarak araştırmacılar yaklaşık 6 milyon yıl sonra büyük bir buzullaşmanın deniz seviyelerini düşürerek Balk Anadolu'yu Batı Avrupa'ya bağladığına ve Asya memelilerinin kıtayı kolonileştirmesine izin verdiğine inandıklarını söyledi. Çalışmanın yazarları, bu dağılma olayının muhtemelen Batı Avrupa'daki Grande Coupure'den önce gelen faunal dönüşümlerin habercisi olduğunu gösteriyor ve bu nedenle türlerin tarihinin Avrasya'nın güney yolunun Orta Eosen kadar erken bir tarihte başladığını gösteriyor diye yazdılar.